Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Pragmatic Play'in en yeni oyununu oynayacağım. Book of Fallen. Tabii ki ilk defa oynayacağım için küçük bir kasayla deniyorum. Enteresan bir oyun gibi çünkü üç e, tane kazanma şansımız var. Birincisi şu süper spin, deneyeceğim zaten birkaç el bunu. E, sonrası free spin satın al ve normal çevirmemiz var. Hepsini deneyeceğiz. İlk önce bir dört yüz T L'ye kadar şöyle başlayalım. Ee, bunu seçelim. Bir de belki free spin tutarız. Sanırım üç tane kitap geldiğinde free spin tutuyoruz. dört tane geldi ve ne kazandık? yüz T L. Güzel. <laughs> İki tanesi ne kadar kazandırıyor? beş elli. Tamam. dört yüz T L ile başladık ee, diyeceğim. Hadi bakalım yine. Tamam. Tamamdır, süper. Birazcık denedik. İyi gibi yüz T L'lik bir free spin alalım şimdi de. Hedefimiz ne olsun arkadaşlar? Çok zorlamayacağım. E, bin T L olsun en az. Üstüne zaten para gelirse iyi olur. <laughs> Şimdi bunu seçersek e, bilmiyorum ya. Neyse, Firavun'u seçelim. Biliyorsunuz genelde ben <coughs> boğazım da ağrıyor. Ee, çok seviyorum bu tarz oyunları, Mısır e, tarzı, firavunlar. İlgimi çekiyorlar yani. İki tane geldi ama ha, firavun seçmiştik biz zaten, aynen. Kız hadi. İki tane firavun yine. beş T L. Ve son free spinimizden harikasın. yüz T L'ye on beş T L kazandık. Çok iyi. Yine alalım. Şimdi firavun değil de şunu seçelim. Bu daha sık geliyor gibime geldi şimdi. Bakalım. Bırakmıyor hatıralar. Harikasın, işte bu. Ve buradan otuz T L mi kazandık? Aynen. İlk mega winimizi yaptık, otuz T L. Bu oyun hakkında ne düşünüyorsunuz peki arkadaşlar? Yorumlara yazabilirsiniz. Siz oynadınız mı önceden? beş T L buradan. Bir tanecik. Yine bir tane.
Of, dört tane süper. Ne kadar kazandık? altmış T L mi? yüz T L. Çok iyi. yüz T L kazandık. bir, iki. Yine dört tane beş tane gelse süper olur ha. Ve son free spinimizden iki tane yine, yine beş T L. Ne oluyor şimdi? beş T L, <laughs> elli beş T L kârdayız. Yine alıyorum. Bu sefer bir iki yüzlük alalım. Yine onu seçelim arkadaşlar. Yine, e, o gelsin çünkü sık geliyor. Ee, evet. Tamam. İki tane geldi ve on T L kazandık. bir, iki. Yine on T L. bir, iki. Üçüncüsü üstteydi ya galiba. bir, iki, üç. Süpersin. altmış T L kazandık. Mega win yaptık, süper. İki tane. <laughs> Ya. bir, iki, üç. Yine altmış T L. Ha şöyle gel bana ya. Şöyle gel. Diğer el bunu mu seçsek? Neyse. Hadi bakalım. Bir tane. Ve son free spinimizden bir, iki, üç. Yine altmış T L kazandık. Güzel. Ne yapsam şimdi, all in mi yapsam ya aynı şekilde? Neyse, dört yüz T L'lik alacağım. Yine bunu seçeceğim arkadaşlar. Bu belli ki veriyor. Şu, e, köpek tarzı firavun. Köre, köpek ve firavun, e, <laughs> ortasındaki bir, e, yaratık. Biliyorsun zaten Mısır'da bu, bu tarz şeyler, e, varmış. Eskiden. Bak şimdi birer tane vereceksin. İnanmıyorum sana. Yuh. bir, iki. yirmi T L. Ay. Tüh. Gerçekten inanmıyorum sana şu an.
Harika. dört yüz T L'den yetmiş iki T L kazandık. O zaman biz de bu parayı, e, böyle çevirelim. Firavun. Firavun gelsin abi. Hadi bakalım, otomatik çevirmeye başlıyoruz. Firavun gelsin. Firavun istiyorum. İki tane firavun geldi ve ne kazandık? beş T L mi? Aferin. Yine beş T L. üç tane firavun. kırk. Güzel. Sinir oldum ya resmen. Çok kötü hissettim kendimi şu an. beş tane gelmez ki. Bu oyun hakkındaki düşüncelerimi söylüyorum arkadaşlar. Aslında güzel bir oyun. Ama ben neyi seçeceğimi bilmiyorum galiba. Sanırım hani daha az risk almam gerekiyordu kazanmam için. Siz bu oyundan kazandınız mı? E, yorumlara yazabilirsiniz oynadıysanız. Yine iki tane firavunumuz var. Yani belli olmaz, belki de bu on T L'den iki bin T L kazanabiliriz. İnşallah kazanırız yani. beş tane gelirse bu gidişle kazanırız. Küstürme kalbimi bir üzüntü vedayla, bir sorsana dibi daha da dibe batmaz. Dur bakayım, şimdi değiştirelim bunu. Kız dur. Bundan değil de. Hatta tamam, normal çevirelim, e, üç T L'den. Hepsini denemiş olduk. Şu süper spin'i denedik. Free spin satın alımı denedik. Şimdi normal çevirmeyi deniyoruz. İlk için güzel. Aga be, iki tane gelmişti ama üç tane gelse. Bak şimdi o kadar paramız <laughs> yok aynen. E, son bir T L ile çeviriyoruz ve kayıp videosu oldu.
Aynen bir T L'den altı bile varmış. Ben de şu an bir T L gösteriyor ama bir kuruş eksik. <laughs> Ya neyse arkadaşlar, e, bu ilk deneyim videomuz maalesef e, kayıp <laughs> olarak bitti. Ama eğlendim. Üstelik oyunun e, dış görünüşünü falan beğendim. Söylemiştim zaten, bu tarz firavunlu oyunları seviyorum. Eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.